Şunlara bak, yaptıklarına bak. Macera arıyorlar kendilerine ya. Şuna gidilir mi oğlum onca yol? Sen de park et içeri. Devam et. Devam et. Aferin. Şimdi böyle yapınca kapatalım şunu. Şimdi böyle yapınca sizi götüreceğimizi mi zannediyorsunuz? Doğru eve.
Hayır.
Eve yürü. Egemen sen de eve hadi. Murat bunlar akıllanmayacak.
Biz valizlerimizi hazırladık, bagaja bile attık.
Arabaya mı koydunuz valizleri?
Evet.
Kızım ben sana demedim mi gelmeyeceksin diye. Niye anlamıyorsun?
Şaka yaptığınızı biliyorum.
Elif Sinem eve girer misin?
Şaka yaptığınızı biliyorum.
Ben şaka falan yapmıyorum. Şu an gerçekten çok kızgınım. ATV ile gitmek nedir ya? Kardeşini de al eve gider misin?
Ya yok, olmaz.
Olmaz diyor.
Olmaz.
Ya gerçekten mi hazırladınız valizleri?
Hayır.
Ya ben 2 gündür hazırlayın diyorum, hazırlamıyorsunuz da. Siz gelmeyin deyince mi hazırlamak aklınıza geldi?
Biz zaten hazırlamıştık.
Of Elif Sinem.